Fizik tedavi aracı olan ultrasondan bahsetmek istiyorum şimdi. Ultrason aslında yaygın olarak bildiğimiz bu görüntüleme için işte gebelik muayenesinde ya da diğer yumuşak dokuların muayenesinde kullanılan bir yöntem ve ses dalgalarıyla kullanılıyor. Fakat tabii buna ultrasonografi deniyor. O bu grafi görüntüleme alınması anlamında oluşan bir ek. Ultrasonda ise görüntüleme yok, sadece ses dalgaları kullanılarak fizik tedavi yapılıyor. Normalde insan kulağı 50 Hz ile 20 kHz arasındaki sesleri duyuyor. Bunların üzerindeki frekanslara ise ultrason deniyor. Yani 20 kHz'in üzerinde oluşan seslere ultrason deniyor. Ve bunun üzerindeki frekanslar görüntülemede kullanılıyor. Ama tedavi edici amaçla 3 milyon Hz'e kadar kullanılan ses dalgaları mevcut. Ve bu ses dalgalarıyla da hastalarda fizik tedavi amacıyla uygulamalar yapıyor. Peki yapılan uygulamalar ne işe yarıyor? Ondan kısaca bahsedeyim. Ses dalgaları fiziksel olarak madde içerisinde ilerleyen, ileri geri hareket eden bir özelliği var. Ses dalgaları doku içerisinde giderken ve gelirken, karşılaştıkları engellerden geri dönerlerken burada dokuda lokal olarak bir ısınmaya neden oluyor. Isınmayla birlikte aynı zamanda mikro titreşimler oluşturarak bölgede kan akımının hızlanması, hücrelerin daha kaliteli bir şekilde iyileşmesi, ödemin azalması ve iyileşmeye yardımcı oluyor. Aynı zamanda ağrı giderici özelliğinden de faydalanılıyor. Ultrason tedavisi dünyada kullanılan en güvenli fizik tedavi yöntemlerinden bir tanesi. Zaten tanısal amaçla da bunu çok iyi biliyoruz. Çünkü ultrasonografi dünyadaki en zarar vermeyen yöntemlerden bir tanesi. Bu yüzden tanısal amaçla biz ultrasonografiye non-invazif, yani zarar vermeyen ismini kullanıyoruz. Görüntüleme açısından bu kadar faydalı olan bu yöntem aynı zamanda tedavi amaçlı da kullanılıyor ve uyguladığı bölgelerde dokuların iyileşmesine son derece faydalı oluyor. Ultrason terapisini de günlük seanslar halinde hastalarımıza ağrı giderici, özellikle kronik hastalıklarda, eklem hastalıklarında, yumuşak doku travmalarında kullanıyoruz ama daha çok kronik hastalıkları, kas kontraktürlerini ile ilgili hastalıklarda bunu kullanıyoruz. Her gün uygulamayla veya gün aşırı uygulamayla hastanın durumuna göre yapacağımız tedavi protokolünde 5 ila 15 dakika arasında yapılan uygulamalarda hastamıza protokolü uyguluyoruz ve yaklaşık 10 ila 15 gün arasında süren bir tedavi protokolü oluşuyor ve hastalarımızdan da bu konuyla ilgili güzel, olumlu geri dönüşler alıyoruz. Şimdi bu teorik bilgilerden sonra uygulamaya geçelim. Birazdan size Beşiktaş isimli bir kedimizi getireceğiz. Onun sağ arka ayağında oluşmuş olan problemlerini ile ilgili ultrason tedavisini hep beraber yapacağız.
Evet, şimdi sıra Beşiktaş'ın tedavisine geldi. Hastamız yumuşak doku travmasıyla gelmişti ve bu yumuşak doku travmaları için buna da az önce anlattığım ultrason tedavisini uygulayacağız. Hastayı alıyoruz. Gel Beşiktaş, aferin sana. Şimdi cihazımız bu. Açıldıktan sonra önümüze bir program listesi geliyor. Buna bastığımızda hayvan türüne göre seçim yapabiliyoruz. Beşiktaş bir kedi olduğu için kediyi seçtik. Ve yumuşak doku travmalarına ilişkin, bu kaslarındaki yumuşak doku travmasına ilişkin uygun programı seçtikten sonra tedaviye başlıyoruz. Beşiktaş'ın da şu arka bölgesine uygulayacağız tedaviyi. Çok basit, herhangi bir şey yok. Jel uygulaması yapıyoruz ve bu jel uygulamasından sonra tedaviye başlıyoruz. Evet, bravo. Evet, uygulama başladı. Burada da belli bölgelerde ileri geri, yukarı aşağıya uygulamalar yapıyoruz. Da dairesel uygulamalar yapıp bu bölgedeki kaslardaki hasarlanmaların iyileşmesini az önce anlattığımız şekilde gerçekleştiriyoruz. Akademi Hayvan Hastanesi yeniliklerle her zaman yanınızda. Sizlerin ve dostlarınızın. 7 gün 24 saat. Teşekkürler.